Videomuzun bu bölümü kadın özelden artık kadınlarımızla birlikte gençler özele doğru geçiyoruz. Tabii kadın hakları da bunun içinde, çünkü bu gençlerin başlattığı hareketlerle kadınların hak talepleri iç içe giriyor. Ne oluyor? Bir Me Too hareketi başlıyor. Dünyada hızla büyüyor. Tabii ki hızla genç kadınlar daha cesur davranıyorlar bu hareketin büyümesine, ama bu nasıl, öncesi nasıl oldu? Bakıyoruz 2005 yılında Fransa'da Paris banliyölerinde bir isyan hareketi başlıyor. Daha çok işte Tunus, Fas, Cezayir kökenli Fransızlar tarafından yaşam şartlarına işte karşı geliyorlar, arabaları yakıyorlar, araçları yakıyorlar. Hemen 2008'de Mağrip bölgesinde bir Arap Baharı yaşıyor. Hızla bütün Arap coğrafyasına bu yayılıyor. Hemen ardından bakıyoruz işte 2013'te Türkiye'de gezi olayları oluyor. Gençler haklarının gasp edilmesi karşısında sokaklara iniyorlar. Seslerini duyurmaya çalışıyorlar. İşte 2015'te Güney Kore, 2016'da Arjantin, işte 2018'de Cezayir, Sudan'da işte yeni oluyor insanlar sokaklarda. Tayland'da oluyor. Bütün Latin Amerika'ya sıçrıyor bu 2020 yılında. Yine Fransa'da Sarı Yelekliler Hareketi var biliyorsunuz. İsrail'de gösteriler, dünyanın hiç umulmadık yerleri, işte Amerika'da siyah yaşamlar değerlidir gösterileri. Yani gençler kısaca şunu demek istiyor. Kendi geleceğimizi kendimiz belirlemek istiyoruz. Yani yönetimde söz sahibi olmak istiyoruz. Fakat gençler yönetimde söz sahibi olmak isterken önce bir kendilerini sorguluyorlar. Yönetimde söz sahibi olmak için yeterli miyiz? Tabii ki birçok yeterli gencimiz var, kendini iyi yetiştirmiş. Fakat yaşadıkları ülkenin genel eğitim politikaları yüzünden, genel ekonomik politikaları yüzünden kendilerini yetersiz hisseden gençlerimiz de var. Bu yetersizliği gençler kendi içlerinde gördükleri anda bir umutsuzluğa kapılıyorlar. Kendilerini geliştirme imkanları da yoksa, onlara doğru yol gösteren de yoksa, gençlerimizi sahipsiz bıraktıysak bu sefer gençlerimiz üretmeden tüketmek istiyorlar. Bu tüketimi kendilerine bir hak görüyorlar. Hepsi iPhone istiyor ama hiçbir tanesi iPhone yapmaya çalışmıyor ve bu üretmeden tüketmeyi kendine hak görmek gençlerimizde, insanlarımızda bir mutsuzluk yaratıyor ve kimse hak ettiğine razı olmuyor. Herkes Instagram'ında dayattığı, sosyal medyanın da dayattığı sahte yaşamlara öykünüyor ve bu sahte yaşamlar kendi yaşamlarında büyük bir mutsuzluğa sebep oluyor. Aynı şekilde dışarıdaki yaşamlara dizilerle olsun, Instagram'daki sahte hayatlarla olsun öykünen kadınlarımız da bir mutsuzluk hissediyorlar, bir baskı hissediyorlar. İşte bu Bu mutsuzluk, bu baskı onları bu yaptıkları başkaldırı hareketinde de engelliyor. Peki nasıl engelliyor? Bunu nasıl örnekleyebiliriz? Size şöyle bir örnek vereyim. Bu toplumsal hareketlenmeler zamanında kadın aktivistler ile genç aktivistler sahalarda buluşsalar, bir müddet sonra bu direnişe diğer bir ezilen grup olan işçi sınıfı ve küçük esnaf da katılsa, bu dünyayı yöneten elitin asla ve asla görmek istemeyeceği bir senaryo olur. Çünkü kendi kurdukları düzen sarsılır. Kendi kurdukları düzen nedir? Ayrıştıralım, bölelim, küçük parçalara bölelim. Yani ne diyelim? Gençleri önce bölelim. Eğitimli gençler, eğitimsiz gençler. Eğitimli gençleri kendi içlerinde bölelim. Daha iyi eğitimli gençler, zengin gençler, fakir gençler. Eğitimsiz gençleri bölelim. Şu ideolojiye inananlar, bu ideolojiye inananlar, şu aileden gelenler, bu aileden gelenler. Kadınları kendi içinde bölelim. İşte dul kadınlar, bekar kadınlar, serbest yaşayan kadınlar, baskı altındaki kadınlar. Her zaman bu tür sahaya çıkmış toplumları büyük bir kitle hareketi olarak sahaya çıkması için bölerler. Ve bu sistem yıllardır ve yıllardır kadınları kendi haklarını aramaktan alıkoymak için bütün erkekleri birleştiren bir yol izlemiştir. Nedir bu erkekleri birleştiren bir yol? Kadını sahiplenme. Yani bakıyoruz böyle töre olarak ne güzel bir şey değil mi kadını sahiplenme? Fakat siz kadını sahiplendiğiniz zaman onun sahibi olduğunuz an kadını mal statüsüne koyuyorsunuz. Kadını mallaştırıyorsunuz. Kadın bir mal olarak görülmeye başladıktan sonra bunun sahibi bunun üstünde kendinde hak görüyor ve istediği gibi ben malımı sahip çıkarım, korurum, vururum, öldürürüm, kırarım gibi hak talepleri geliyor. Ondan sonra tabii yani birçok alanda diyoruz ki işte İslam kadını özgürleştirmiştir, şudur bu. Mesela bu tezi savunanlara sorun, bir bakın kendi karıları, kendi kızları ne durumda? Gerçekten özgürler mi? Dünyanın özgür ilmine, bilimine ne gibi katkıları var? En azından kendi küçük hayatlarında özgürce bir yaşam ortaya koyabiliyorlar mı? Şimdi ne yapmak lazım? Gençlerimiz, kadınlarımız hakkı elinden alınmış, herkes için ne yapmak lazım? Bunun ben cevabını ilerleyen zamanlarda yavaş yavaş çektiğim videolarla vereceğim.